Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün soruları size cevaplıyorum. Part iki.
F F kim? Para mı, aşk mı? Toca Life mi, Roblox mu? Abi ve abla mı mutlu olduğunda kiminle konuşursun?
F F'm çok fazla var diyebiliriz yani. Sen varsın. Sonra Sena var. De, Derit var. Ee, Rabia diye bir sınıf arkadaşım var. Falan filan. Bir sürü var yani. Şu an aklıma gelenleri söyledim sadece. Söylemediklerim kırılmasın. Ben mi Roblox mu demişsin? Ee, ben Roblox seçiyorum. Yani seçerdim. Sizi seçebilirizi bilmem. Abi ve ablamın demişsin ben. Ablayı seçerdim. Neden? Çünkü yani e, arkadaşımın abisinden falan biliyorum ya. Abiler çok gıcık <laughs> geliyor bana. Tabii sizin abilerinizi bilmem. Neyse diğer soruya bakalım. Mutlu olduğumda kiminle konuşurum? Düşüneyim. Büyük ihtimalle onu, o mutluluğu annemle falan ben de e, aynen annemle falan paylaşıyorum. Diğer soruda.
Kaç yaşındasın, nerelisin?
Maalesef kaç yaşında olduğumu söyleyemem daha erken.
Ne olduğumu söyleyeyim. Ben şu an <laughs> ailemizdeki tek Vanlıyım. Videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum.
Bye.